Alışveriş yapmayı artık bırakmam gerekiyor. Ama ne zaman bir yerde güzel bir şey görsem, yeni çıkmış bir manga görsem hemen lütfen alayım Ebru oluyorum. Ama sonra diyorum ki hani sen para biriktiriyordun. Ama sonra diyorum ki haftaya biriktirmeye başlarsın ve yine alışveriş yaptım arkadaşlar. Ama bu alışveriş giysi türünde bir alışveriş değil yani. Daha çok böyle eşya şeklinde bir alışveriş. Şu yüzden ben de dedim ki arkada ben bu paketleri açarken böyle ASMR şeklinde açayım dedim. Burada da size ilk önce göstereyim. Ondan sonra ASMR şeklinde arkadaki Ebru göstersin. İlk göstermek istediğim şey, bunu sanırsam sizden birisi bana yollamıştı. Ebru abla bak şöyle bir şey var, ben almadım ama sen istiyorsan al. Ben de aldım. Ben bu lambaları sürekli görüyordum. Şu fotoğrafı koyacağım şimdi, bu benimkinin fotoğrafı. Bu lambaları görüyordum sürekli AliExpress'te ve Wish'te vardı. Bakıyordum ki ne AliExpress'ten alışveriş yaparım ne de Wish'ten alışveriş yapabilirim. Çünkü hem güvenmiyorum ve sürekli Türkiye'de böyle bir şey çıkarsa alırım diye düşünüyordum. Ama sürekli bu karşıma çıkıyordu sponsorlu reklam olarak. Ben de diyordum ki alsam mı almasam mı? Ondan sonra sizden biri yollayınca dedim ki al Ebru. Ve ben de Itachi'yi aldım. Bir şey diyeceğim, bana kızmazsınız umarım. Yani belki kızarsınız ama sonuçta ben aldım sonuçta. Ben gene kendime bir tane bez çanta aldım. Bu sefer Haikyuu'lu şeklinde aldım. Bu şekilde pastel gibiydi. Gibi değil. Haikyu pastel diye geçiyor. Görüyorsunuz. Ben size bunu zaten ayrıntılı bir şekilde göstereceğim arka planda. Ve bu sefer yanında sticker hediye ettiler ve içinde Suna var. Ve ben Suna kinliyorum ve Suna'yı çok seviyorum. Suna. Bu şekilde. Şimdi gösterecek şimdi arkadaki Ebru size. Ama yani iyi ki almışım diyorum. Ve ben diğer çantamın saplarını uzattım.
Bir sonraki şey ise gerçekten ben sticker bağımlısıyım sanırım. Çünkü ne zaman herhangi bir sticker görsem, o burada sticker var, o burada sticker var. Hemen gidip alasım geliyor. Ama sonra diyorum ki bu paranı harcama artık yeter. <laughs> Bu sefer gene anime çok tatlı bir tane sticker sayfası buldum. Ve çok güzel bakın. Şimdi arkadaki Ebru gösterecek ama ben gene söylemek istedim. Bakın arkadaki Ebru bunu söyleyemez ama buradaki Ebru bunu söyler. Gon var. Burada Gon sticker'ı var. Gerçekten. Ne dersiniz deyin, ben Hisoka'yı çok seviyorum. <laughs> Bu arada ben aldığım şeyleri Instagram story'ime paylaşmayı seviyorum. Çünkü oranın sayfanın sahibi kendisini benim story'imde paylaşınca kendimi böyle çok mutlu hissediyorum. Böyle sanki herkes Ebru'yu görmüş de wow Ebru diyormuş gibi. Ama muhtemelen bazılarınız şu an beni sevmeyenler izlemeye geldiyse öyle demiyordur. O kadar eminim ki bundan. Olsun, bunu da söylemek istedim çünkü az sonra hemen şu an story paylaşacağım geldi diye eşyalarım. Bir sonraki şey ise ben yine dayanamayıp kendime manga aldım. Ama şu şekilde bir şey var. Şunu göstermek istiyorum. Attack on Titan, Titan'a Saldırı'nın 22. cildini aldım. Çünkü arkasındaki şu sahne var ya, şu sahne. Armin hep denizi görmek isterdi ve denizi gördükleri sahne bu var ya. O kadar güzel bir sahne ki ben de mangasını almak istedim. Mangasını almak istediğimin ikinci bir nedeni ise bir tane video görmüştüm. O videoyu koyamam çünkü teliflenirim. Story'imi atmıştım, oradan bulabilirsiniz. İşte bir tane hanım ablamız Ya da erkek de olabilir, bilmiyorum. Bu sahneyi gösteriyordu ve arkasına Attack on Titan'dan çalan bir tane şarkı var. Onu koymuştu. Ve aradan denizi göstermişti ve ben oturup buna yaklaşık 2 dakika boyunca, abartmıyorum. Ben her şeye ağlarım. Yaklaşık 2 dakika boyunca şıkır şıkır ağladığım için aynı gece gittim kendime Attack on Titan'ın 22. cildini <laughs> sipariş ettim. Ve son olarak bunu şey izlemiştim. Büyücüler Kulübü, The Crafts izlemiştim ben. Ve o filmden sonra böyle bir içime bir şey olmuştu. Böyle demiştim ki Ebru kendine bir sürü mum al, kendine bir sürü doğal taş al ve cadı ol. Sonra benim en büyük ablam Enise kendine sürekli, o da böyle mumlarla ve taşlarla ilgili, kendine sürekli doğal taş alıyordu. Nereden ismini unuttum. Edlika.com'dan. Ve o alıyordu sürekli, bakıyordum wow taşlar güzel. Sonra işte o filmi izledikten sonra Enise'ye yazdım, dedim ki bana sayfayı yollasan taş aldın. O da bana yolladı ama ben sayfayı yolladıktan bir ay sonra falan kendime doğal taş aldım. Yengeç burcu doğal taş şeysinden aldım. Arkadaki Ebru konuş şimdi. Şu an videoyu çektim. Şimdi arkadaki videoyu çekmeye gideceğim. Gitmeyeceğim. Şurada çekeceğim. Tamam, videom bu kadar arkadaşlar. Beğendiyseniz baş parmaklar havada. Beğenmediyseniz herkesi memnun edemeyiz. Aldıklarımın linkini aşağı bıraktım. Şu an bıraktım. Aşağı bakabilirsiniz. Ne tür video görmek istiyorsanız aşağı yazmayı unutmayın. Aşağı yorumlara nasıl video görmek isterseniz yazmayı unutmayın. En çok beğeni alan videoyu yapacağım. Hadi bakalım. Sen yorum atın. En çok beğeni alan yorumu videosunu çekerim. Umarım kendinizi güzel hissediyorsunuzdur. Ailenize selam söylemeyi unutmayın. Long goodbye. Ebru Aganer'e abone olun.